Part 2'de tekrardan selamlar arkadaşlar. Parça parça tek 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 biz bir sistem toplarsak ne kadar mal olur arkadaşlar? AM4 bir sistem toplayacak olursak arkadaşlar, Gigabyte A520M anakart arkadaşlar 2269 TL. İşlemcimiz AMD Ryzen 5 5600 arkadaşlar. 3600 TL. Onun dışında arkadaşlar bir kasa, hani 1000 TL, 1200 TL bandına bulabileceğiniz bir kasa mesh bence güzel. Adını duymadığım Twin Mouse markasının 8 GB bir RAM'i 623 TL, 1300 TL yapıyor 88. MLD'nin M2 SSD'si arkadaşlar 950 TL yapıyor. Intel'in vazgeçilmez bence ekran kartı Intel ARC A750 8 GB GDDR6 256 bit bir ekran kartı, gayet güzel bence. Ve GameForce'un arkadaşlar GF 500 Watt Power Supply bir tane var. O da 1200 TL. Bence gayet güzel ve makul arkadaşlar. Totalde 16.000 TL yapıyor. Böyle.